Yaptım ya. Ay İkra, çok güzel çiçekmiş bu. İkra, bu çiçekler benim olsun mu? Neden? Senin mi? Ya bunlar benim çiçeklerim. Ben bunları alıp gideceğim. İkra ama dur, olmaz. Ya İkra. Hayır, tutmayacağım. Bana vermiyorsun sen. Tamam, bir tanesini alayım. Şu kırmızıyı alayım o zaman. Tamam, bırak bırak artık, tamam sabitli o, tamam bırak. Aa İkra, neden çıkardın? Ay İkra düştü.
Sen kendi kimle süslüyorsun?
Çabuk kaldır onu, çabuk.
Aa, seninki de çok güzel ya.
Çabuk kaldır.
Merhaba.
Aç. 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 Anne.